Hepinize merhaba arkadaşlar. Medabank'tayım. Niye? Medabank'ın uygulamasındayım. Bunu sipariş ettim. Anker'in yenisini. Ama teknoloji gelişti dediler. İçindeki kabloların şeylerini değiştirdiler dediler. Değişti diyorlar. Arkasında şu... Aa, neredeydi lan? Size bunu açılışını yapacağım. Teknosam var. Şimdi bekleyin azıcık. Büyüt. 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 Evet arkadaşlar, açalım. Ben bunu açma yeri nerede? Şuradamış. Zor yapmışlar. Kırılabilir dediler. Sökmek biraz zor. Nasıl düğümlediyseler artık bunu. Bunu buradan böyle aldık. Şimdi çözmeye vakti. Sonra tekrar kırılırsa bu ipi kullanacağız dediler. 2 günde hallet. Bunu 2 günde halledemem ben. Çok güzel ses bana. Düğümleri düğüm olmasın dediler. Çok güçlü düğüm yapmamışlar. Çok güçlü düğüm değil. Oo, şarjı direkt böyle vermişler. Bakalım. Daha bunlar varmış. Ne oldu? Öbür şey. Öbürü nerede? Şimdi önce buradaki hoparlörün yapım şeylerine bakalım. İlk olarak paketindekilere bakacağız. Çıkarttık. Bakalım. Soundcore 2. Anker'in böyle bir hoparlörü var. Arkası yeni gibi. Yani video çekiyorum ya. Şimdi arkasında okutma şeyi. Okutacağım bunu. Anker filan filan falan filan. Önde de Bluetooth. Bluetooth. PAP 21 yazıyor.
Çöp atmak istiyorum. Şurada bir şey var ama yırtmış yaramazlar. Tabii ki istemişler, pat diye yırtmışlar. Şimdi burada N H N N H Und. Bakın burada müzik fotoğrafı var. Müzikler bedava. 24 hur. 24 günde şarjı bitiyormuş. Free. Sesi kaça kadar çıkabiliyor? Ölçmesi de yazıyor burada. 992'ye kadar çıkıyormuş. 992. Tabletlerde ses kalitesi 100'e düşüyormuş. Hadi şimdi hoparlör denemesi yapacağız. Böyle bakın. Anker'in mesela burada AUX bilgisayar. Bu şey takıyorsunuz. Sonra mikrofona takıyorsunuz. Ley ley la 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 karaoke. Karaoke. İkisinde çalışma özelliği var mı burada? Bakacağım, iki çalışma özelliği. Milyon kişi almış. İkisiyle çalışmıyor ya. Parti yok. Hoparlörümüzü denemeye gelelim o zaman. Şöyle çıkan yazılara baktık. Sonra bunu toparlayacağım. En iyi masaya koyacağım. Şimdi arkadaşlar telefonu getirdim. Açalım bir. Açılışını biliyoruz zaten. Neye bağlandı lan? Mediabank'ta bağlanmıştık ya. Bir saniye. Orada bağlanmıştık, telefonla bağlı unutmuş adam. Bunda Bluetooth'a giriyorum. Telif. Bluetooth. Aratıyorum. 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 Ay. Çıktı, bağlanalım. İki tane sonuç çıktı. Bağlandı. %50 çıktı. Şimdi burada bir tamam. Tamam. Anne, yemekte ne var? Yemek.
Getireceğim şimdi aşkım.
Şahane sessiz ol. Bir şey, telifsiz bir şey. Evet.
Bekle sen, ben çağıracağım seni.
Tamam arkadaşlar, açalım. Telifsiz şarkılar.
Bedava ertesi gün teslimat.
Kapatın şu kapıyı.
Benim sınavım var. Nasıl unuttum? Reklam çıktı.
Nefes kesici eğlence. Amazon
Kapat kapat. Hani videom var. Bunu deneyelim. Bununla parti yapılabilir. Burada arttırmaya ses kıstık. Buradan ses kısılıyor. Burada çizgi var, buna bastığınızda hoparlörün kesiliyor. Kısılıyor. Telefonunkini sıfır yaptım. Hoparlörünkini sıfır yapacağım. Telefonunu açtım. Şimdi hoparlörünkini açıyorum. Şöyle bir şarj şey çıktı. Ay! Yere düştü. Videoyu başlattım.
Hadi kapat ablam.
Anne sus sus sus.
Kapat, yemek yiyeceğiz hadi.
Sus sus. Sanırım kırıldı. Yapacak bir şey yok. Tamire göndereceğim. Paketi toparlayalım önce. Paketi toparlayalım önce hadi. Hadi bay bay arkadaşlar.